Mutlak değer ifadesinin aralığı verilmiş. Biz mutlak değerimizi artılı eksili iki kere yazalım. Bir x eksi 3, bir de eksili hali eksi x artı 3. Aralıkları değişmeyecek. Gene küçük eşittir 5, küçüktür 9. Aynı şekilde küçük eşittir 5, küçüktür 9 ifadelerini yazdık. Birinci ifademizi çözelim. Eksi 3 bir sola bir sağa gider. 8 küçük eşittir x küçüktür 12 olacak. Sağ taraftaki ifadeyi çözelim. 3 bir sola bir sağa gidecektir gene. Sola geldiğinde 2 kalır. Küçük eşittir. Eksi x küçüktür 6. Eksinin gitmesini istiyorum. Eksi giderse eşitsizlikler yön değiştirir. Bu 1. Ve 2 ile 6 eksi ifadelerini alır. Bunu görmek birazcık zor. Eksi 6 ile 2'yi yer değiştirebilirim. Değiştirdiğim vakit eşitlikler de yer değişecektir. Küçük eşittir eksi 2. Bunu görmek daha kolay. İki ifade birbirinin aynısıdır. X'in aralıkları görmüş olduğunuz gibi alabileceği değer eksi 5, eksi 4, eksi 3 ve eksi 2'yi de alabilir. Eşitlik olduğu için kırmızı ifadede 8, 9, 10, 11, 12'yi almayacaktır. Toplamda kırmızılardan 4, yeşillerden de 4 tane ifade, toplam 8 tane tam sayı değerini alabilir C şıkkı. Mutlak değer ifadenin aralıkları verilmiş. Bu durumda ifadeyi bir artılı bir eksili yazalım. Artılısı ve eksilisi. Artı 4. Artı ve eksilisini yazdık. Aralıklarını da yazalım. Küçük eşittir 6, büyüktür 2. Küçük eşittir 6, büyüktür 2. Aramıza çizgi koyalım, karışmasınlar. Öncelikle sol taraftaki ifadeden başlıyorum. Eksi 4 bir sola bir sağa gider. 6 küçüktür 2x küçük eşittir 10. 3 küçüktür x küçük eşittir 5 ifadesi. X'in alabileceği değerler 5 ve 4'tür. Sağdaki ifademize bakalım. 4 bir sola bir sağa gidecektir. Eksi 2 küçüktür. Eksi 2x küçük eşittir 2. Eksi gitsin istiyorum. O zaman 2. 2x eksi 2 olacaktır. Ve eksi oldu. Aynı şekilde eşitsizlikler de yön değiştirecek. 2'ye böldüğüm takdirde 1 x büyük eşittir eksi 1. Bu ifadenin aynısını bir kere daha yazmak istiyorum. Eksi 1 ile 1 yer değiştirecek. Daha rahat göreceğim. Eksi 1, 1 yer değiştirdi x ve eşitsizlikler de yön değiştirecekler. Bu şekilde iki ifade de birbirinin aynısı. Bunu görmem daha kolay. X eksi 1'e eşit olabilirmiş ve daha büyük ifadeler 0 ama 1 değerini alamayacak çünkü eşitlik yok. X'in alabileceği değerler 5, 4, eksi 1 ve 0. Hepsinin toplamı da 8'dir. B şıkkı.
Mutlak değer ifademizi artılı eksili yazalım. Bu durumda çözüm kümesi 2'dir. 2'den büyük veya küçük olma durumuna göre artı eksi olacaktır. X büyük eşittir 2 diye düşünelim. Bir de x küçüktür 2 olarak düşünelim. X büyüktür 2 de artı olacaktır. Ona göre şekillendiriyorum. X eksi 2 olarak ve küçüktür x artı 1. X 2'den küçükse eksi şeklinde olacaktır, açılacaktır. Yani eksi x artı 2 küçüktür x artı 1. Çözümleyelim. X bu tarafa geldiğinde 0, eksi 2 de öbür tarafa gittiğinde 3 olacaktır. 0 3'ten daima küçüktür. X için her türlü değeri verebilirim. Ama en başta 2 büyük eşittir 2 diye tanımlamıştım. Demek ki 2 dahil sonsuza kadar giden değerleri alacaktır. İkinci ifademe bakalım. Eksi x'i öbür tarafa atarsam 2x oldu. Bir de bu tarafa gelirse 1 kalır. X büyüktür 1 bölü 2. Dikkat ediniz, bu ifadeyi 2'den küçük 2 için 1 bölü 2'den büyük buldum. Onu da ekleyelim. 2'den küçük olmak üzere. Bu ifadeleri sayı doğrusu üzerinde gösterelim. İfadelerimiz 1 bölü 2 ve 2'ye göre şekillenecek. Öncelikle kırmızı ifadeden başlıyorum. 1 bölü 2 ile 2 aralığındaymış. Görmüş olduğunuz gibi açık aralık. Diğer ifademe bakıyorum. 2'den büyük tüm değerleri alacak sonsuza kadar. 2'den büyük tüm değerleri alıyor. Bu ifade A şıkkında doğru olarak verilmiştir. X büyüktür 1 bölü 2'den. Tüm değerleri alır. A şıkkı. Mutlak değerlerin çarpımı söz konusu ve eşittir ifadesi var. Bu tip sorularda sıfıra göre ayarlama yapalım. Yani sağ taraftaki ifadeyi sol tarafa atabilirim. Sol tarafın öncelikle kendisini yazalım. X eksi 4 çarpı x artı 2. Sağ tarafa attığımda eksi x eksi 4 gelir. Eşittir 0 kalacak. Görmüş olduğunuz gibi x eksi 4, x eksi 4. X eksi 4 parantezini alıyorum. Çarpı birinci ifadede çarpım durumunda olan x artı 2 kalır. İkinci ifadede de x eksi 4 yerinde sadece 1 kalacaktır. Eşittir 0. İki çarpımın 0'a eşit olabilmesi için ikisi de 0'a eşit olmak durumundadır. Birinci ifadeden x eşittir 4 olmak durumunda. İkinci ifadede mutlak değer x artı 2 eksi 1 eşittir 0 olması gerekiyorsa mutlak değer x artı 2 eşittir 1'den x artı 2 eşittir 1. Mutlak değerin tanımı x artı 2 eşittir eksi 1. X eşittir eksi 1 çıkacak birinci ifade. İkinci ifadede x eşittir eksi 3 çıktı. Görmüş olduğunuz gibi eksi 3 küçükten başlayalım. Eksi 1 ve 4. Eksi 3, eksi 1 ve 4. E şıkkı.